İsim kayaların mezarı.
Geri indir. Say. Dikkat, selam, dur. Esas duruş.
أولئك عليهم صلوات كل نفس ذائقة الموت.
Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Amcamızın ruhuna hediye ediyoruz. Enis eyle, yoldaş eyle. Kabrine
وهم لا يعقلون.
Hasıl olan sebep hasaten bugün senin rahmetine tevdi edeceğimiz Mustafa amcamız başta olmak üzere bu ailede Mustafa amcamıza olan haklarınızı helal ediniz. Dünyaya taalluk eden haklarınızı helal ediniz.
والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Salat selam tahiyyat ikram ve her türlü ikram. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in vardır. Ancak sana kulluk o dualarımızın kabul olmasını istiyorsak Allah'ın rahmetini unutturmasın değerli kardeşim. Biz ne kadar unutmak istesek de zaten o kendisi unutturmuyor bize de ya müpteladır diyor veyahut da telefondan taziye mesajı. Onun hesabını çok sık yapmak gerekiyor. Hasan-ı Basri Hazretleri bir gün cenaze namazı kıldıran dedikleri yapma fırsatı halen hepimizin var. O yüzden orada keşke
Başta Mustafa amcamız olmak üzere bu vatan için gazi olup ebedi hayata giden ve bu vatan merhumu olan dünyaya taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Merhumu olan dünya ve ahirete taalluk eden Allahu Ekber.
Uygun adım. Var. Lütfen yol açalım. Lütfen yol açalım. Uygun adım. Var.
Tamam. Teşekkür ederiz. Bunu biz sana teslim edeceğiz ama Ayşe Hanım sen de kalsın. Git. Sen de dursun, giderken götür.